Bundan tam 5 yıl önce bir ayağı kangren olmuş vaziyette bulunan ve Denizli Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Barınma, Rehabilitasyon Merkezi'ne getirilen Lady adlı köpek, o dönemde ameliyat edilmiş, ayağının biri alınmıştı. Hayatına 3 ayağıyla devam eden Lady ameliyatın ardından sahiplendirilmiş ve eve çıkmıştı. Yaklaşık 5 yıl evde yaşayan ve 3 bacağı olan sevimli dost, yetkililerin talebiyle tekrar ilk yuvası olan rehabilitasyon merkezine döndü. Tam 5 yıl önce İzmir otobanında bir vatandaş tarafından bulunarak Denizli Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Barınma, Rehabilitasyon Merkezi'ne dişi bir köpek getirildi. Bir ayağı ezilmiş olan köpeğin bacağının kangren olduğunu farkına varan merkezin veterineri Hasan Kılıç, Lady ismini verdiği köpeği ameliyata alarak bir bacağını aldı. Lady ölümden kurtardı. 2 ay süren rehabilitasyon ve fizik tedavinin ardından Lady, normal yaşama dönerek sahiplendirildi. Yetkililer, onu rehabilitasyon merkezinde görmek istedi. Rehabilitasyon merkezi aradan 5 yıl geçtikten sonra Lady'yi tekrar merkeze alma kararı aldı. Lady'nin sahibiyle de uzlaşan yetkililer, Lady'yi tam 5 yıl sonra tekrar yuvasına getirdi. Engelli pedoğuna getirilen Lady, şimdi kendisi gibi engelli olan diğer arkadaşlarıyla mutlu ve sağlıklı bir şekilde yaşamına devam ediyor. Lady'yi 5 yıl önce bir vatandaşın getirdiğini söyleyen veteriner hekim Hasan Kılıç, 5 yıl önce İzmir otobanında bir vatandaşımız tarafından bulunup Denizli Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Kliniğimize getirilen Lady yaklaşık 2 aylık bir köpekti ve ön sol kolu kangrenleşmişti. Biz yaptığımız tetkikler sonucunda ameliyata aldık, maalesef ön sol kolu ampute etmek zorunda almak zorunda kaldık. Ön sol kolu aldıktan sonra yaklaşık 2 aylık bir ay rehabilitasyon çalışmamız oldu. Bu rehabilitasyon çalışmasını yaptıktan sonra duyarlı vatandaşlarımız tarafından Lady sahiplenildi. Yaklaşık bir 4 yıl Lady evde bakıldı. Lady'yi biz sokak hayvanları rehabilitasyon merkezimizde engelli pedoğunda görmek istedik. Açıkçası onun gibi engelli arkadaşları vardı ve şu anda güzel hayatı var ve Lady şu anda 5 yaşında. Bizim gözlemimiz ve kontrol altında hayatına devam ediyor, dedi.
5 yıl önce İzmir otobanında bir vatandaşımız tarafından bulunup Denizli Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Kliniğimize getirilen Lady yaklaşık 2 aylık bir köpekti ve ön sol kolu gangrenleşmişti. Biz yaptığımız teknikler sonucunda ameliyata aldık ve maalesef ön sol kolunu ampute etmek zorunda, almak zorunda kaldık. Ve ön sol kolu aldıktan sonra yaklaşık 2 aylık bir rehabilitasyon çalışmamız oldu. Bu rehabilitasyon çalışmasını yaptıktan sonra duyarlı vatandaşlarımız tarafından Lady sahiplenildi. Yaklaşık bir 4 yıl Lady evde bakıldı. Ve O vatan Lady'yi biz bu sokak hayvanları rehabilitasyon merkezimizde engelli podoğunda görmek istedik açıkçası. Onun gibi engelli arkadaşları vardı. Ve şu anda da siz de çekimini yaptığınız çok güzel hayatı var. Ve Lady şu anda 5 yaşında, bizim gözlemimiz ve kontrol altında hayatına devam ediyor.